Hiç saklama, ağlıyordun.
Ay tamam ya, ağlıyordum.
Hakim beni babama verdi diye.
Vermedi. Geçici o.
Tamam anneciğim, peki geçici. O yüzden mi?
Hayır, o yüzden ağlamıyordum.
Anne.
Ay tamam, evet o yüzden ağlıyordum.
Babamla kavga mı ettiniz? Yine seni çok mu üzdü?
En azından beni senin için üzdü. Bazı babalar gibi başkaları için üzmedi kızını. Değil mi?
Peki kızın seni üzdü mü?
Ne? Sen mi? Aa, meleğim benim ya. Sen niye üzeceksin ki beni?
Hani ben ikinizi istiyorum ya. Çağla'ya demedim sırf annemi istiyorum diye.
Meleğim benim. Bana bak. Ben hiçbir zaman seni babanla benim aramda seçim yapmaya zorlamam.
Niye?
Çünkü... Çünkü sevdiğimiz insanı seçim yapmaya zorlarsak onu olduğu gibi kabul etmemiş oluruz. Onu hiç anlamamış ve hiçbir zaman da saygı duymamış oluruz. Bak, eğer bir gün seni babanla benim aramda seçim yapmaya zorlarsam, bence muhakkak babanı tercih et. Çünkü seni hiç hak etmemişim demektir.
Hayır anne, hayır sen beni çok hak ediyorsun, hayır.
Anneciğim benim. Ya senden niye vazgeçeyim ben? Ayrıca seni tabii ki hak ediyorum çünkü hiçbir zaman seçim yapmaya zorlamıyorum.
Senin yanında olabilmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum meleğim. O yüzden senden vazgeçmem, vazgeçmeyeceğim de, tamam mı?
Ben de ikinizi istemekten vazgeçmeyeceğim.
Biliyorum.
Babam da vazgeçmeyecek.
Onu da biliyorum.
Peki ne olacak?
Bilmem. Bazen herkes haklıdır. Bu da öyle bir durum.
Haklı olmasak da aile olsak olur mu?
Bak ben sana ne diyeceğim şimdi, beni iyi dinle, tamam mı? Ee, bazen başkalarına haksızlık yapmaktansa bize haksızlık yapılması daha tercih edilesi bir şeydir.
Niye?
Çünkü bizlere haksızlık yapıldığında içimizdeki gücü kullanıp kendimizi iyileştirebiliriz ve çok daha güçlü hale gelebiliriz. Ama başkasına haksızlık yaptığımızda
İyileşemez miyiz?
iyileşmemiz biraz zor olabilir. Hatta kötüleşebiliriz bile.
Hı. Biz şimdi yarın pikniğe gideceğiz ya. Menekşe çocuğunu almazsak kötüleşecek miyiz?
Hayır meleğim, hayır kötüleşmeyeceğiz. Aynı zamanda zaten senin hakkın olan şeyi sen kendine vereceksin. Başkasının sana hakkını vermesini de beklemeyeceksin. Senin için hak olana sahip çıkacaksın. E, her çocuğun hakkıdır ama değil mi? Babası ve annesiyle pikniğe gitmek. Hı?
Hı hı.
Hı hı.
Anneciğim.
Bakayım bir sana.